Selçuk, o tarafa doğru geç de.
Evet, Düzce'deki sel felaketinden en fazla etkilenen kısım Düzce'nin içme suyu ana hatlarıdır. Sel felaketinde Düzce'ye içme suyu taşıyan ana hatların tamamı uçtu ve biz bu 12 günlük süre içerisinde bütün bu hatların meydana getirdiği zafiyeti bertaraf ettik. İlk 3 gün içerisinde Düzce'nin %50'sine su verdik. 6 gün içerisinde Düzce'nin tamamına %100'üne su verdik. Bugün 12. gündeyiz. Bugün de kurduğumuz sistemle Düzce'nin ihtiyacı olan suyun iki katı kadar bir suyu tedarik edip arıtmaya basabiliyoruz. Burada yaptığımız çalışmanın esası bütün birimlerimizi bu konuya yönlendirdik. Yine çevre illerden, Sakarya, Kocaeli gibi illerden yardım aldık. Özellikle İller Bankası, Devlet Su İşleri gibi kurumlarımızda bize ciddi destek verdiler. Devletin bütün gücü buradaydı. Devletin bütün gücü buradaydı ve biz bu 12 günlük süre içerisinde şu anda geldiğimiz noktada ki yarın Kurban Bayramı, Düzce'nin hiçbir bölgesinde akmayan bir su, hiçbir bölgesinde suyun ulaşmadığı bir nokta yok. Ve ilaveten şunu ifade edeyim. Düzce'nin ihtiyacı olan suyun iki katı kadar bir suyu şu anda Düzce'ye verebilecek bir potansiyele sahibiz. Düzce'nin normalde regülatörlerinin, arıtma ünitelerinin kapasitesi 2200 metreküp bölü saattir. Şu anda ulaştığımız nokta 4400 metreküp bölü saatlik su kapasitesine ulaştık. Yani ihtiyacımızın iki katı bir suyu şu anda regülatörde topluyoruz. Arıtmaya basabiliyoruz. Bunun için gerekli pompalar, bunun için gerekli borular hepsini tedarik ettik. Şu andaki yaptığımız çalışmaların sonucuna göre bundan sonra hiçbir şekilde su kesintisi olmayacak.
Teşekkür ediyoruz. Var mı başka kaymakam ekleyebileceğim bir şey?
Ben teşekkür ediyorum. Şimdi
Hani ben şeye girmek istemiyorum.
bu suların
Eleştiriler oldu, sular veriliyordu.
şöyle söyleyeyim. Bizim bu çalışmalarımız esnasında bazı kesimler tarafından suların geç verildiği, geç geldiği gibi bir takım eleştiriler yapıldı ama bunlar çalışmamızın titizliği ve çalışma sırasında karşılaştığımız bazı teknik sorunlardan kaynaklandı. Ama 24 saat esasına göre bütün birimlerimiz çalıştı. Ben bu vesileyle suyun kahramanlarına, bu suyun Düzce'lere ulaşmasında katkı sunan bütün çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Ali biz su gelmeden kaçalım.
Oğlum buradan araba geçmez.
Of of of, tır kalmış orada. Buna bak.
He.
An itibariyle Ereğli Akçakoca yolu. Şu anda felç durumda. Zorla ilerliyoruz.
Petrolü su bastı.
Petrolü su bastı. Ali kış odunlar çıktı.
Ben daha ilk defa burayı böyle görüyorum. Hiç böyle olmadı ha.
Ben de ilk defa görüyorum. Yani doğma büyüme Ereğli'yim, ilk defa böyle gördüm burayı.
Anam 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 anam. Şuraya bak, şuraya şuraya şuraya.
Of of, oradan gidiyor zaten baksana. Denize gidiyor oradan. Orası olmasa yanmışız. Şuraya bak. Şuraya bak, şuraya bak. Of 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 of, of. Şelale gibi her taraf. Bak burada hiçbir şey yok.
He.
Yukarı.
Abi tepeden şeyden geliyor.
Bak köyü basmış köyü. Odana dikkat et. Tam odana geldim.
Orası kapalı.
Evet, trafiği kapatmışlar. Kapanması lazım.
Akçakoca Ereğli yönü küçük araçlar da çalışmaya başladı. Sular çekiliyor. Yolda sıkıntı yok. Trafikte boşalmak üzere. Su da çekilmek üzere. Akçakoca yönü boş. Araç yok zaten. Selin geldiği kısım burada yukarıda.